Ama mesela gariplikler de gördüm. Yani bir daha da olmaması lazım gibi geliyor bana. Çok çirkin çünkü. Mesela Dolmabahçe'de acayip bir kalabalık var. Yani Dolmabahçe Beşiktaş arası. Fakat o sarayın duvarının dibine bir sürü köfteci dizilmiş. Ateşleri yakmışlar, haldır haldır dumanlar çıkıyor. Millet köfte ekmek yiyor. Yani tamam hani ucuzdur filan ama hani bir ya her işinde bir şeyi var kardeşim. Yani burası da İstanbul'un en önemli müzelerinden biri. Onun böyle duvarının dibinde boydan boya sırf sucuk ekmek yapan, köfte ekmek yapanlar da olmaz ki. Yani böyle bir şey. Onun dışında metro istasyonları, otobüs durakları çok kalabalık. Şimdi ilginç bir şey. Haberlerin başında buna geleceğim. Çünkü adam yani işte övünüyorlar filan da fakat çok hoşuma giden bir şey oldu. Haberlerin başında hani dedim ya İstanbul acayip kalabalık filan ama dedim ya şu şeyde Dolmabahçe Sarayı'nın duvarının dibine sayısız şey seyyar köfteci, sucukçu yakmışlar. Of dumanlar çıkıyor. Millete orada göya yiyecek satıyorlar diye. Şimdi efendim Beşiktaş Belediyesi'nden mesaj atmışlar. Diyor ki, iyi bayramlar Can Bey, televizyon haberlerini dinledim. Hemen müdahale ettik. Teşekkürler, sevgiler. Diyor ki şeyde neden böyle? 2-3 tane tekerlekli köfteci gelmiş. Trafik yoğunluğundan arkadaşlarımız da kontrolde gecikince böyle bir olumsuzluk oluşmuş. Şu an oraya sabit ekip görevlendirdim. Belediye başkan yardımcısı bu. Belediye başkanı değil. Görevlendirdim. Bilginize diye de mesaj atmış. Şu açıdan çok şey. Yani bir şey anlatıyoruz. Duyuyorlar. Bakıyorlar, diyorlar ki haklı. Müdahale ediyorlar. Ve bir iş yapmış oluyorlar. Yeni dönemin böyle olmasını arzuluyoruz. Yani ben söyledim yaptılar anlamında değil, aman ha, öyle bir şey demiyorum. Ama benim dikkatimi çeken bir şeyi buradan söyleyince herkes görünce zaten diyor ki ulan böyle rezalet olur mu? Ha 2-3 mü? Yani benim gördüğüm 6-7 taneydi. Biraz daha fazlaydı belki. Belediyeyi görünce kaçmış olabilirler. Ama temizlenmiş şimdi. Çünkü hakikaten çirkin manzara. Efendim ya vatandaş ucuza köfte ekmek alıyor. Ya bir kere ucuza almıyor. Onu söyleyeyim. İki, ne aldığını bilmiyorsun. Üç, yakışık almıyor kardeşim. Yani var İstanbul'un değişik yerlerinde seyyar köfteciler var. Ama yani hem güvenebiliyorsun, hem çevreyi rahatsız etmiyor, trafiği engellemiyor, hem de görüntü kirliliği yaratmıyor. Ama bu öyle değil. Lan tarihi bir saray <laughs> duvarına dizmişsin.
Cızbız köfte olmaz. Güzel bir şey diye söylüyorum. Belediyeler işte bu cevvaliyetle çalışırsa çok kısa bir sürede farkındalık yaratacaklardır ve her yerde işler çok daha iyi gidecek.